Ay. Ay.
Kimler gelmiş, kimler gelmiş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geceyi nasıl geçirdiniz, torunum nasıl?
İyi vallahi annesini hiç üzmedi.
Ay Onur da çok usluydu.
Lale de çok usluydu.
Ay Allah analı babalı büyütsün inşallah.
Amin, amin.
Siz şimdi bir yerde oyalanın, otur sen bir yere Lale. Ben bakayım, yatak odasını bir hazırlayayım.
Biz biz yatak odasını hazırladık. Yatağına geçebilirsin Lale'cim. Emir'i de yatırabilirsin.
Ben yine de bir bakayım, ne olur ne olmaz.
Ay çok tatlı maşallah.
Çok el kol yapmayalım.
Ee, ta, tabii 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 kesinlikle.
Şimdi var ya bayılacaksınız. Bak. Aa. Bu ne böyle Allah aşkınıza? Nerede bu bizim takım? Lohusa takımı? Dantelli şeyli falan. Ay bu çok gündelik, çok sıradan.
Öyle mi? Ben e, baktım farklı olarak dantelli, satenli böyle abartılı ve modası geçmiş bir takım vardı.
Hiç de değil efendim. Hiç modası geçmez. O dantellerin annemin, annenin, annen ana tepesine kadar modası geçmez. Ay onlar çok kıymetlidir canım. Allah Allah. Altı ay, altı ayda yaptırdım ben bu takımları. Allah Allah.
Tamam o zaman onu sereriz. Ne yap? Şerife!
Bebek. Ay Şerife, hiç ben yaparım, ben yaparım. Aman bir şey yapmayın. Annem. Hadi anneciğim sen de üzerini değiştir yavrum.
Hayatım ben de çıkıyorum, dışarıda biraz işim var. Sen de artık Emel'le beraber anne ol, baş başa kalırsın, tamam mı?
Biz oğlumla baş başa kalırız değil mi?
Ya hemen baş başa kabul ettin yani. Ben yani bayağı ihtiyacınız yok bana, öyle mi?
Olur mu öyle şey? Sen bizim evimizin direğisin.
Bir şey istiyor musun?
Hayır, çabuk gel.
Tamam.
Anne şunları nereye kaldıralım bilemedim ya.
Hevesini bırakmayacak.
Tamam.
Hiçbir şeyi.
Of.
Songül Hanım siz bırakın ben hallederim.
Ha, neyi hallediyorsun? Neyi halletmişsin ki? Al bunları ütüle de çeyizine koyarsın.
Songül Hanım emin misiniz?
Ay sen de Türk filmi mi izliyorsun? Emin misin? Eminim.
Hadi. Teşekkürler.
Bu evden ekmek yok sana.
Anne ne oldu? Sen niye bu kadar gerginsin ya?
Gergin falan değilim. Yok bir şey. Kızım görmedin mi hazırladım dediği yatağı? Allah aşkına sanki sen beşinci çocuğunu doğuruyorsun. Ayıp ya, ben bunların hepsinin arasında lavantalar falan koydum buraya. Kaç ayda işlettim. Kuyruğa iki yıl evvelden girmiştim ben bu yatak kuyruğuna.
Anne belki bilmiyorlar.
Numaraya ne demek bilemiyorlar canım. Biliyor, bal gibi biliyor. Ama yapmak istemiyor.
Niye ki, bir şey mi oldu?
Olmadı.
Doğru söyle bak, bir şey oldu. Söylemiyorsun bana.
Hadi hadi ayakta kalıyorsun. Üstüne rahat bir şeyler giy. Baksana ya şunun işini. Bunu şimdi bu nerede bulacak? Kim bulacak? Aa.
Sakin ol ya.